Ay sivil polislik de çok zor ya. Ama işten çıkmak istemiyorum.
Harbi he.
Evet ama yine de güzel iş.
Kanka şu an haberleri okudum, çok kötü bir haber alacağım.
Dur söyle.
Zen- zenginlik sırasıyla alakalı bir haber.
Ne? Birisi mi zengin ol? Dur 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 ben bakıyorum ben bakıyorum.
Evet.
Lan zenginlikten çıkmışız.
İkinci nasıl oluruz? Kanka.
Aa! Aa! Ver arabayı gidelim ver.
Kanka bin gidiyoruz. Bin ge- Al.
So, zaten bir yere giderken sen sürüyorsun, bir yerden gelirken ben.
Hı hı.
<laughs> Zenginlikten geçecek
Kanka garajdan ben Ferrari alacağım ya. Bu bayağı hızlı kanka. Kanka farları açsana, önümüz gözükmüyor.
Evet kanka zor görüyor.
Özel farları aç ama. Bize özel onu. Heh.
Özel fazla.
Bak nasıl aydınlık yap.
Dur bizim yer neredeydi lan?
Kanka hayranlarımız geliyor, git. Oha kanka ya, hayranlarımız arabanın üzerine bindi. Kanka yavaşla dur ya, düşecek sonra bizden bulacaklar.
Ya oğlum at şunu, yürü git lan.
Ya git. Lan araba aldılar, kilitleyeyim de gidemesin ha.
Yürü git. Evet.
Böyle adam olsun. Kanka ben süreyimmiş. Neyse kanka kilidi açtım.
Oğlum binecekler. Kapat kilidi.
Kanka kilitledim ki.
Oğlum bir dinleyin lan. Hayır bu araba çok güzel. Ya yürü gidin de ya. Öf sizle mi uğraşacağız? Oğlum bizim ev nereden gidiliyordu? Bizim eve nereden gidiliyordu? He şuradan da, pardon pardon unutmuşum.
Kanka ya şu şu şoförü de bir attır, attık ya işten. Çok bir sinirim bozuldu.
Ne, neden? Evet bize az kaz kaza yapıyordu ya, hem de bilerek. Değil mi?
Hı hı.
Sen şu garajdan Ferro'yu al, ben çok acıktı karnım. Ben yemek yiyeceğim.
Ha kanka ben e, eski Ferrari'yi alıyorum. E, kilitler zaten sende.
Oğlum eski oğlum o eski eski Ferro değil ki. Daha yeni aldık. Dün aldık ya.
Kanka yenisini mi alayım tamam. Kanka şu e, temizlikçiyle cüce her çok bir sinirimi bozuyor lan küçücük. Her yere siliyor da.
Evet. Evet ama iyi çalışıyor. Neyse ben şöyle bir yemek yiyeyim, mutfaktan elma alayım. No, şöyle
İki buçuk saat sonra.
Benim elim.
Tıt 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 tıt.
Ne oldu oğlum? Aa, Ferro.
Kanka, kanka bu model Ferro'yu mu dedin?
Ama kanki bunu bence kırm...
Çünkü bizim en son dedin ya galiba en son model Ferro'yu dedin sen değil mi?
Evet ama bir şey diyeceğim. Bunu sen kırmızıya boyat.
Tamam kanka ver o zaman ben boyatırım.
Zaten arabanın zaten arabanın şöyle bir özelliği vardı.
Dur kanka zaten hemen şurada. Hemen zaten şurada boyatıyorlar en özel insanlar. Zaten çok zengin hemen yanımızda. Kampüs yerinin orada.
Evet. Hmm.
Yarım on iki dakika sonra.
Oo, yaptım ulan, güzel olmuş. Ver bir tane tur atayım.
Kanka on iki dakikada yaptı lan, şansa bak.
Evet.
Senin en sevdiğin rakam.
Oğlum benim o, en sevdiğim rakam yedi.
Şans.
Pardon, benim en sevdiğim rakam bir değil mi oğlum?
Oğlum on iki değil mi? He kanka ya hani bizim şu temizlikçinin on ikiydi. Daha dün akşam söyledi ya. Sen de aynı anda söyledin, kafam karışmış. Allah çarpacağım lan. Kanka bizi öldürmeye çalışan mafyalar var arkada.
Oğlum.
Zenginiz ya.
Enr! Kanka bizim bu zengin... Oğlum. Yalnız bir şey diyeceğim.
Kanka biz ikinciyiz zaten. Bankadan para çekeceğim, birinci olacağız.
Lan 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 lan. Kanka bizim bu meseleyi çözmemiz gerekiyor.
Gelin lan. Ya zaten ikinciyiz ya. Kanka bence biz yine birinci olduk ya, yine eskisi gibi ikinci olalım. Yoksa bunlar bizim peşimizi bırakma, bırakmaz.
Evet oğlum, hemen birinci olalım.
İkinciyiz diye bizi güçsüz zannediyorlar. Kanka ben en özel arabayı alacağım. Artık kurşun bile geçirmeyeceğiz ha.
Evet. Lan çıkıyorlar. Son anda son anda son anda. Az kalsın kaza yapıyordum. Heh, kaza yaptırdım onu.
Evet. Farları açık unuttum zannettim.
Sürüyorum lan, sürüyorum. Tam gaz. Drift. Şuradan bir drift. Güzeldi bu drift ama. Oğlum bunlar da daha ehliyeti kasaptan mı almış ya? Sürekli çarpıp duruyorlar.
Her ben.
Ehliyeti kasaptan almıştı.
Hayır. Bu da onun ikizi galiba.
Efendim.
Çünkü önümüzden neredeyse çıktı. Hayır, hayır. Ben ne olur ne olmaz yanımda bir tane silah taşıyordum. Onu alayım mı?
Al bence ama sıkma. Katil oluruz.
Evet, sonra bizim paramızı, arabamızı hepsini alırlar.
Yok, arabanın arabaya bir şey olmadı. Arabaya bir şey olmadı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Soğuk polis, soğuk. Biz de polisiz. He tamam o zaman. Hırsız sandım da. Ya tamam oğlum.
Bunlar da dünyanın en zengin hemen ikinci olunca hemen nasıl da bizi şey yaptılar ha.
Evet oğlum, tekrar bizim zengin olmamız gerekiyor. Buldum. Ama kötü bir şey.
Aç bak.
Bu arabayı satmamız gerekiyor ve evi de satmamız gerekiyor. Evi satıp dü- dünyanın en zengini olacağız ve daha güzel bir ev yaptıralım.
Evet.
Çünkü şu an dünyanın en hızlı arabası da o dünyanın birincisi de, dünyanın en güzel evi de onda. Biz dünyanın en güzel evinden daha iyisini yaptıracağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi
Ama sağa çek bir.
tamam.
Nasıl en zengin olacağımızı biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ben şu an evi sattırdım bile. Arabayı da sattıracağım.
Dur bekle, arabaya şöyle ben şuraya koyayım. Satılık yazısı koyalım.
Kanka ya zaten herkes var. Bak evi sattım. Nasıl hemen hırsızlar gelmiş gördün mü? Tam zamanında satmış. İki.
Ben şöyle ben ben çekeyim şöyle sağa. Ben sağa şöyle çekeyim. Hı. Şimdi e, bekle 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 hemen satma satma satma. Satma neye satma. Gel bin. Bir yer biliyorum satacak.
Ha suçlular orada. Dur arabayı kilitleyeyim.
Dur dur kitleme kitleme kitleme. Bir yer biliyorum. Gel bin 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 bin. Hızlı. Sen de galiba aklımdaki şeyi düşünüyorsun. Gel. Evi sattık ya, gel. Buraya yapabiliriz. Çünkü dünyanın en zengin evi denize yapılmıyor. O kadar büyük ki yani de, denize bile şey olmuyor. Denize yapılmıyor. Ya oğlum bizim ayranlarımız da geliyor ya. Hadi ha, hadi hava karardı.
Ya,
Yağmur yağıyor. Üst,
hadi arabayı satmalıyız. Bırak artık arabayı.
üstü açık araba. Tamam tamam, nereye bırakayım? Dur ben şuraya bırakayım en iyisi.
Ya ben kapan ben yanlışlıkla kapat kapanını almayı unutmuşum.
Evet. Dur şuraya park edeyim ben. Ettim. Hadi hızlı hızlı. Şu ağacın şeyine geleyim bari. Şuradan pek olmaz.
Dur ben gidip hemen arabayı satacağım. Bir tane şemsiye vardı.
Yok yok, ben burada bekliyorum seni. Hem yağmurda ıslanmam burada.
Hemen şemsiyeyle gidip al. <clears throat> otuz iki dakika sonra.
Yarım saat. Oğlum ben diyecektim. Yarım saat sonra. Ay hala gelmedi bu ya. Ay. Hala gelmedi.
Oğlum sonunda geldi.
Geldim geldim.
Oğlum bu dünyanın en zengin arabası değil lan, bu dünyanın en fakir arabası.
Sen öyle zannet. Öyle koruma yaptırdım ki. Şöyle bir milyon tane tank burayı patlatsa arabaya çizik bile olmuyor he.
Ohoy. Ama bir şey diyeyim mi? <laughs> Oğlum şöyle yarış arabası.
Bir milyon bir milyon tane nükleer bile bir milyon tane nükleer bile aynı anda buraya ateş ederse bir hiçbir şey olmuyor.
Oy. Güzelmiş de oğlum, başka bir şey yap ya, başka bir araba alsana.
Kanka aldırırım ama ev almayı unuttum. Bugünlük arabada yatalım mı?
Yok oğlum. Yani arabayı istediğimiz gibi çarpabiliriz. Bize de bir şey olmuyor değil mi?
Hı hı.
Arabanın çünkü özel kalkanı var. Arabaya hiç kimse yaklaşamıyor. Yani nükleer bomba falan atsalar bize de bir şey olmuyor, olmuyor değil mi?
Evet.
Tamam, çok iyiymiş. Yani kaza yaparsak artık bir şey olmuyor.
Camı açsak, bak camı, camı açsak bize ateş etseler bile camın özel kalkanı var. Oradan hava alabiliyorsun ama hiç de bir şey olmuyor.
Tamam.
Oyunla mı oynuyorum yine? Yamuk burun. İkiye bölünmüş yine.
Hadi hadi ev alalım kanka.
Yağmurun gelmeyeceği bir yere gitmeliyiz. Sana bir özelliği daha var.
Evet, ev al.
Onu da göstereceğim.
Kanka gel, ben bir tane ev yapılacak bir yer biliyorum. Gel gel gel. Dur. Ev yapacak.
Çiftlik var ilerlerde. Oraya gidelim mi?
Ne?
İleride çiftlik var. Oraya gidelim mi?
Dur, ben bir tane yapılacak bir yer biliyorum. Çok güzel bir yer.
Dağın tepesi de çok güzel oluyor.
Ne?
Dağın tepesi de çok güzel oluyor.
Kaptan saatler yapılacakmış öğretmen resim atın demiş. Kalk.
Bütün şeyi görüyor.
Tamam. Ama ben yine de arabaya çarpmak istemiyorum. Ben çarp yani ben çarpmayacağım. Düzgün sürelim. Arabaya bir şey olmuyor diye illa çarpıl çarp çarpacağız diye bir şey yok. Yine de elimizden geldiği kadar süreceğiz.
Bana bak şu saati çizecekmişsin.
Yani.
Kalk kızacak öğretmen.
Harbi.
Değil mi?
Şşş.
Hı hı.
Ha bak bur buraya ev
Saatler çizilecekmiş. Kalk bakayım defterini kalk.
İşte benim dediğim çiftlik de
yapılabiliyor.
Kerem.
burası. Buraya ev alabiliriz belki.
Kaptanın deftere saati çiz atacakmışız. Bak bak bunu atmış öğretmen bak. Bunları deftere çizecekmişim. Hadi kalk.
Buraya ev yapalım haydi.
Ağaç ev de yaptıracağım ama fiyatı çok pahalı olacak.
Dur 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 dur. Ya iki gün sonra. Piş, piş.
Ev oldu mu diye bir bakayım. Aa, ev olmuş. Ev olmuş abi.
Evet.
Çabuk garajı aç kanki. Garajı aç garajı.
Açtım kanka. Kanka içini havuza attırdım, gördün mü?
Efendim. Yok görmedim. Aç çabuk aç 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 aç.
Arabayı sakın havuza düşürme ha. Bir şey bir şey olur şimdi.
Oğlum araba. Oğlum nükleer bomba patlasa bir şey olmasa diyorsun. Su mu bozacak arabayı?
Hayır lan.
Allah'ım ya sen de bir
Arabasız kalırız kanka. O, o, ta, o şeyden diyorum.
sen de bir garipsin ha. Oha lan evin içinde jacuzzi var.
Tek
Dur bakayım, dünyanın artık en zengini eskisi gibi Kerem ve Ayaz.
Burak ve Kerem.
Yes be! Yes! Oğlum senin adın Ayaz.
<clears throat> Ya anne ben bir kez kandırmıştım ya bir kez insanları.
Hala Burak mı diyorlar?
O yüzden bak sevinçten yumruğuma bak bak sevinçten yumruğuma bak ne kadar büyük. Aa, tak! Gördün mü?
Oh, benimki de çok büyük, çok güzel. Ev de çok güzel lan.
Sana bir vursam ölür.
Ev dünyadan güzel.
Aa biz neyi unuttuk?
Bir de evin içinde asansör var oğlum. Asansör ne? Asansör.
Asansör mü? Kanka eski evde de vardı da. Kanka ama eski evin bir tane özelliği çok güzeldi.
Ama evin... Ne? Ay.
Eski ev, eski evin en güzel özelliği üstünde mangal yeri vardı. Yanında da jacuzzi vardı.
Bunda da var. Bunda da yok mu?
Aa! Aa, bir şey oluyor bana.
Ne oluyor?
Çok pis kafamı vurdum tam demiyorum.
Ne oldu? Çabuk gel. Gel kucağıma gel.
<coughs> Kanka.
Kucağıma gel. Kucağıma gel. Ee, ee. Çok ağırsın. Kanka kucağıma gel kanka, burada mısın? Kanka beni duyuyor musun? Bırakma beni.
Vur. <coughs>
Ee, ah. Çok ağırsın çok. Dur evin kilidini açayım. Ee, eh. Koş. Garajı aç garajı. Dur. Hemen bin arabaya. Seni ben şöyle bindireyim. Dur. Ben çıkartayım arabayı şöyle. Ben seni şöyle bindireyim. Ay, ne oldu yine ya? Bin benim yanıma, bin bin. Bin benim yanıma sen. Oğlum şoför koltuğuna bindirdim yanlışlıkla.
Evladım yaşadı bilmiyorum.
Şuraya geç, şuraya. Ha. Oğlum yanıma gel, yanıma. Bırakma beni, bırakma. Hemen gidiyoruz hastaneye. Gidiyorum hastaneye, merak etme, merak etme.
Hmm, Allah pardon pardon hastane ileride kaldı. Özür dilerim. Ölme ölme sakın ölme sakın. Sakın. Gel şöyle alayım ben seni kucağıma. Gel gel gel. Yürüme oğlum yürüme. Bir şey olur. Eh. Beni duyuyor musun? Ayaz beni duyuyor musun?
Kulağımdaki çınlalı.
Hemen seni ben şuraya koyayım. Oh. Oh. Doktor seni iyileştirir. Yarım saat sonra. Acaba iyi oldu mu ya? Merhaba.
Gelme sakın. Gelirsen öldüreceğim seni.
Neden? Ne oldu Ayaz? Çok kötü bir hastalığa yakalandı. Hmm, ne oldu? Niye?
Aslında bu benim gerçek yüzüm değil. Gerçek yüzüm benim aslında bu.
Ya Allah bismillahirrahmanirrahim.
Güzel mi?
Şimdi ben bir dua okuyayım.
Gel lan buraya.
Şimdi ben bir şimdi ben bir dua
Kaçmıyorsun.
Bir lira getiriyorum, saatleri yapacağız hadi.
okuyayım. Şimdi ben bir dua okuyayım da sen şöyle kaybol. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Aa, ne oluyor?
İhdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi veleddallin. Amin.
Ah! Çok kötüyüm ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka oyunda seni uçuruyormuşum.
Allah.
Gel.
Kul Allahu ehad Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Amin. Koş koş koş. Oo, oo, oo. Arabaya bin. Oo,
Kanka oyunda seni yakalamışım.
ah. Ah.
Gel lan buraya. Seni hapsedeceğim.
Ah.
Nereye hapsedeceğimi biliyorum.
Gel ben çiziyorum gel.
Ah. Yok. Oo.
Gel.
Aa, imdat!
Arabasını yok ettim. <laughs>
Arabasının koruma kalkanı vardı, arabanın nasıl yok edildi?
Şeytanım lan. Nükleer mi bana işleyecek?
Kanka oyunda seni hapsedeceğim, gel.
Ama kanka şöyle olsun. Ondan sonra gerçek abi, ondan sonra gerçek kankam geliyormuş.
Tamam hadi gel.
Aa, yakalama. Aa! Lütfen yapma. Lütfen. Lütfen, lütfen yapma. Lütfen, lütfen. Lütfen yapma.
Seni hapsedeceğim. Sıkıştım. Hemen giriyorsun buraya.
Aa, itme beni özel güçleriyle. Kafamı duvara vur diyor. İçimden biri kafana. Ah, kafamı duvara vuruyorum.
<laughs> Al sana sok.
Gözüm. Aa, aa, ah! Buradan çıkabilirim ama buradan sığamıyorum. Buradan çıkamıyorum.
Ben çiziyorum, sen de yazacaksın gel.
Hadi.
Kanka. Kanka.
Efendim.
Aslında ben sana şaka yaptım.
Ya hay ben senin. Arabayı nasıl Ara
Maske taktım. Kafandan da arkadan bir tane özel güçlü bir kuş aldık. Kafanı vur diyordu. Üstten de çok güçlü bir iple kafanı sağa sola vurdurttu. Arabayı da nasıl yok ettik? Helikopterle, görünmez helikopterlerle azdırdım.
Ya oha ya. YouTube'a bari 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 kankama bari YouTube'a yükleseydin.
<laughs> Kanka, zengin olma yirmi yıl.
Bari YouTube'a yükleseydin kankama şaka yaptım diye.
Zaten kameralar var her yerde.
Ya oha ya.
Aslında sakat filan da olmamıştım.
Ne?
Aslında sakat filan da olmamıştım.
Sakat derken?
Yani hani bana kırmızı bir şeyler filan olmuştu ya. Kafamı demire vurmuştum. O da yalandı. Kendimi iple aşağı ittirdim. Üzerime boyalar fışkırttım.
He.
Gel çizdim yaz.
O zaman ben gidiyorum.
Bak keltoş saçı da aldım.
He.
Bak resimlerini ben çizdim Kerem, kalk beni üzme.
Neyse gel evde uyuyalım.
Bu kanatlar da çok gerçekçi değil mi? Çünkü gerçek şeytan kanadından çalınmış.
Evet.
Kanka o kadar zenginiz yani.
Hadi gel gidelim.
Başımıza inşallah bela açmamışızdır.
Sen aslında günaha girdin birazcık şeytan taklidi yaparak ama neyse. Neyse.
Beni duyuyor musunuz? Ne oluyor lan?
Ya korkutma beni oğlum ya.
Kanka çok kötü bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Şeytan bizi hapsetmiş. İçimize girmiş. Onu öyle o yaptım diye.
Kanka koş koş.
O, kanka sana bir şey söylemem gerek.
Hmm.
Benim ışınlanma özel gücüm var.
Kerem vallahi sinirleniyorum. Şunları yaz sonra.
Seni de ışınlayabiliyorum.
Şunları yaz sonra.
Ama sadece ışınlan.
Nereye ışınlayacaksın peki?
Sonra ne videosu çekiyorsan çek, gel buraya.
Seni eve ışınlıyorum. Işınlıyorum.
Kucağına al, ben ışınlanamam şu an.
Huca, muca, uca, kuca. Ah! Evde yok olmuş lan.
Evi de yok ettim, ne sandınız? Kanka videoyu bitir.
Huca, muca, luca, kuca, huca, muca, luca. Oo. Kan dur kankamı arayayım.
Kanka videoyu bitirsene.
Kankamı arayayım. Bip, bip, bip.
Ne oldu kanka? Kanka ne oluyor? Kanka ne oluyor?
Oo! Yanıma ışınlan. Aa, benim de işime girdi. Öyle şey. Aa.